Başladı. Merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Evet, biz aynı o renkler yan yana gelmeyecek şekilde dikkatli davranarak kurallarla boyama yapıyoruz.
Yeşil olabilir.
Sence yeşil olabilir mi bu?
Olamaz.
Olamaz. Yeşiller birbirine çok hızlı bir şekilde yakın. Başka?
Mor.
Tabii ki mor oldukça uzak. Moru hesapladın mı?
1, 2, 3, 4 tane.
Tabii ki 4 tane. Evet. Oldukça uzak. Öğrencinin farklı renkleri çalışırken aslında bunu boyama olarak düşünüyorlar ama bu bir boyama değil.
Kırmızı yapabilirim değil mi?
Sence yapabilir misin?
Evet.
Niye yapabilirsin kırmızıyı? Çünkü pembeden uzak olduğu gibi diğerinden de uzak ama buradaki de kırmızı, buradaki de kırmızı olacak o zaman.
Pembeden uzak. Ha. Yine olmaz.
Farklı düşün.
Sarı olmaz.
Sorgula. Sence ne renk lazım bize?
Mor olmaz.
Şimdi neyi kullanabilirsin? Demin vazgeçtiğin renk neydi?
Yeşil yok. Bilmiyorum. Kırmızı. Ay kafam karıştı.
Bunda mordan önce vazgeçtiğin renk neydi?
Kırmızı.
Değildi.
Bir.
Boyadın hatta sildik sonra tekrar.
Mavi.
Maviydi tabii ki. Maviyi kullanabilirsin. Şimdi yer değişikliği olabilir. Mesafe de var. Dikkat, sorgulama.
Kırmızı.
Evet, kontrol. Ne yaptığının farkında olma. Bunların hepsi aslında bu çalışmalarda mevcut.
1, 2, 3, 4, 5.
Sırada ne olabilir?
Yeşil.
Yeşil olabilir.
Çok uzak.
Çok uzak, haklısın.
5 daire.
Evet, hadi bakalım.
Turuncu da uzak.
Turuncu olabilir, evet.
5.
Bir süre sonra şöyle bir şeye dönüyor öğrenciler. Ona dikkat edin lütfen. Bunlar birbirinden ayrı olup bir ritme dönüşmeye başlıyor. Yani 3 tane sonraki bir bununla bunun aynısı burada olmaya başlıyor mesela. Ona özen gösterin lütfen, izin vermeyin. Evet, devam edelim.
Sarı çok çok uzak.
Tamam, devam et. Sarı. Üstelik yukarıdaki dairelerde de yok değil mi?
Yani.
Hadi bakalım.
Hiç aynı yere gelmeyecek mi sayfada?
Gelmemesi tercihimizdir. Sayfada değil canım, sırada gelmesin bize uyar. Tabii ki o zaman çok dar.
Sayfada mümkün değil yani.
Aynı fikirdeyim. Ama aynı sıra içerisinde farklı düşünmemiz gerekir değil mi?
Evet.
Şimdi nasıl yapacağız?
Pembe uzak.
Olabilir.
Yoksa yeşil yakın.
Sen hesaplarını yap, sorgulamanı yap, ona göre boyayalım. Evet, pembe çok uzak.
Mor yaptık yine.
Mor yakın.
Ondan sonra Pembe yazmayacağım. Yeşil. Mavi.
Değil mi? Mavi olabilir. Hiç o daireyi mavi boyamamışız bile zaten, değil mi diğerlerinde?
Evet, kırmızı olabilir.
Hı hı.
Boyamadık zaten.
Evet. Sürekli geriye dönük sorgulama, o ankini nasıl yapacağına dair tasarlama, basit gibi görünen ama ciddi anlamda <clears throat> zihinsel aktivite isteyen bir çalışmadır bu.
Yeşil. Mor. Uzak.
Bana da öyle geldi. Hadi bakalım. Üstelik yukarıdakilerin hiçbirinde mor yok.
Yok.
Hadi göreyim seni.
Sarı.
Hı hı. Tamam, güzel.
Yeşil. Uzak mı?
Şimdi bak, yeşil aynı yerde iki öncekinde zaten var. Gördün mü? Sence bunu ne yapabiliriz farklı olsun? Bir düşün bakalım.
Mor yakın, mavi yakın, turuncu olur.
Turuncu olabilir aslında, değil mi?
Yapayım mı?
Yap tabii ki. Çünkü hiç turuncu yapılmamış o daire.
Olabilir değil mi?
Evet, devam et.
Burası yapılmayanlardan mavi, sarı, sarı yapıldı.
Hangisi yapılmayan?
Mavi yapıldı, turuncu da yap. Pembe hiç yapılmadı.
Pembe hiç yapılmamış. Bravo sana. Aferin.
Altı, evet.
Evet, hadi göreyim seni. Teşekkür ederim. Bu çalışmalar kolay mı?
Bazen zor olabiliyor.
Neye göre zor olabiliyor mesela?
Şekillere göre.
<laughs> Değil mi? Şekillere göre doğru. Peki, faydalı olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Ne işe yarıyor sende bunlar?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Faydalı olduğunu düşünüyorsun. O zaman biz dinleyenlere bunları yapması için bir sebep verelim.
<laughs> Bilmiyorum. Turuncu yapmadık ama yakın.
Senin daha dikkatli olmanı sağlıyor mu?
Evet.
Ama bunları benim değil, senin söylemen lazım. Ben zaten bu amaçla yapıyorum bunları. Evet, ne demiştik o renk? Ağzından en son ne renk çıktı?
Yeşil ama olmaz.
<clears throat> Başka ne renk dedin ondan sonra?
Burada var. Ondan sonra bir şey demedim ki.
Dedin, ben duydum.
Turuncu dedim ama olmaz.
Turuncu kendi içinde var. Evet, başka?
Turuncu da olmaz. Yeşil de olmaz. Kırmızı da olmaz.
Tıkandık. Renk kalmadı.
Yani.
Öyle mi?
Evet.
Lacivert yapalım o zaman.
Mavi, yani lacivert.
Bir saniye. Ten rengini devre dışı çıkarmıştım ben. Onu yapabilirsin. Turuncuya yakın diye ten rengini çıkarmıştım ama kullanabiliriz. Demek ki son şekilde tıkanabiliyoruz.
Çok bastırmazsak olur.
Evet.
Ne kadar çok renk varsa işiniz o kadar kolaylaşıyor aslında çocuk için. Teşekkür ediyoruz bizi dinledikleri için.
Bye. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Peki bu videolarla ilgili neler söyleyebilirsin? Bizi izlesinler.
Abone olsunlar, like atsınlar.
<laughs> Bak bunu ben hiç söylemedim kimseye ama teşekkür ederim. Ve biz onlara iyi şeyler değil mi öğreteceğiz?
Hı hı.
Her zaman işlerine yarayacak faydalı şeyler öğreteceğiz. Başka?
Bye bye. <laughs>
Bay bay. Peki. Hoşça kalınız efendim.